Hayat bazen hiç beklemediğimiz şekilde değişir. Yıllarca hayalini kurduğumuz şeyler gerçeğe dönüştüğünde, onlara ne kadar hazır olduğumuzu gerçekten bilebilir miyiz? Beni yıllar boyunca ayakta tutan şey öğretmekti. Ama artık o günler geride kalmıştı. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Ancak bu, sıradan bir hikaye değil. Bu, beni derinden etkileyen, kurallarla duyguların çatıştığı bir hikaye. Eğer siz de hayatınızda beklenmedik bir şey yaşadıysanız, bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çünkü bazen en büyük değişimler, en küçük anlardan doğar. Emekliliğe adım attığım ilk günlerde bunun bana huzur getireceğini sanmıştım. Sabahları istediğim kadar geç kalkabilir, kitap okuyabilir, bahçemle ilgilenebilir, yıllardır gitmek istediğim yerlere seyahat edebilirdim. Ancak birkaç ay içinde fark ettim ki hayalini kurduğum sessizlik, aslında içimi kemiren bir boşluktu. Günümü doldurmak için elimden geleni yapıyordum. Sabahları pazar yerine gidiyor, apartmanın girişinde komşularla sohbet ediyor, çiçeklerimi suluyordum. Ama akşam çöktüğünde, içimde tarif edilemez bir yalnızlık hissi uyanıyordu. Ankara'nın gri sokaklarına bakan penceremin önünde oturur, ışıkların tek tek yanmasını izlerken kendime soruyordum. Hep böyle mi olacak? Tam da bu yalnızlıkla başa çıkmaya çalışırken, bir gün eski bir meslektaşımdan bir telefon aldım. "Elif, senin gibi deneyimli birine ihtiyacımız var," dedi. "Akşamları yetişkinlere yönelik bir edebiyat dersi vermek ister misin?" Teklifin cazibesine kapılmam uzun sürmedi. Öğretmenlik benim kimliğimin bir parçasıydı ve bunu özlediğimi fark ettim. Ertesi hafta, akşam okulu olarak kullanılan bir devlet lisesinin kapısından içeri girdim. Yıllar önce olduğu gibi yine bir sınıfa adım attım. Sınıf küçük ve samimiydi. Yaklaşık 10 öğrenci vardı. Hayatlarının farklı noktalarında yollarını kaybetmiş ya da yeniden inşa etmeye çalışan insanlar. Genç yaşta okulu bırakmış olanlar, meslek değiştirmeye çalışanlar, kendini geliştirmek isteyenler. Her biri, kendi hikayesiyle buradaydı. Ama aralarında biri diğerlerinden farklıydı. Kerem Yılmaz. Uzun boylu, keskin hatlara sahip, gözleri deniz gibi derin bir adamdı. 30 yaşındaydı ve sınıftaki en genç öğrencilerden biriydi. Her zaman en ön sırada oturuyor, dikkatle dinliyor ve sorduğum her soruya düşünerek cevap veriyordu. İlk derslerde sessiz kaldım, herkesle eşit mesafede olmaya çalıştım. Ancak o akşam, dersin ortasında bir şey değişti. Reşat Nuri Güntekin'in anlatım tekniklerini tartışıyorduk. Onun hüzünlü ve insan ruhunu derinlemesine işleyen üslubundan bahsediyordum. Tam o sırada, Kerem hafifçe başını kaldırıp konuştu. "Bazı ayrılıklar sadece bir son değildir, aynı zamanda en güzel başlangıçlardır," dedi. Bir an duraksadım. "Çalı Kuşu'nu okudun mu?" diye sordum, merakla. "Evet, birkaç kez," diye gülümsedi. "Ders anlatışınız bana onun tarzını hatırlattı. Sade ama derin." Övgü olarak mı söylemişti? Yoksa bu sadece edebiyat üzerine yapılan bir sohbet miydi? Kendimi toparladım, dikkati dağıtmamak için tahtaya döndüm ve dersi sürdürdüm.
Ancak gözlerimi tekrar sınıfa çevirdiğimde, onun bakışları hala üzerimdeydi. Kendi kendime bunun normal olduğunu söyledim. Öğrencilerin öğretmenlerine saygı duyması doğaldı. Ama içimde, hafifçe yerinden oynayan bir şey vardı. O gece, dersin bitiminde eve dönerken Ankara'nın kuru ve soğuk rüzgarı yüzüme çarpıyordu. Ellerimi cebime sokarak hızla yürüdüm. Kafamda sadece günün yorgunluğu olmalıydı ama düşüncelerim sürekli aynı yere dönüyordu. Kerem'in gözleri. Sınıfta söylediği o sözler. Bunlar sadece bir öğrencinin ilgisi miydi? Yoksa bundan fazlası mı? Kendi kendime gülümsedim ve başımı iki yana salladım. Ne saçmalıyordum? Bu yalnızca bir ders, bir öğrenci, bir akşamın sıradan bir anıydı. Eve vardığımda kendime bir fincan çay koydum ve pencerenin önüne oturdum. Sokak lambalarının sarı ışığı kaldırım taşlarına düşerken derin bir nefes aldım. Bu kadar düşünmeye gerek yoktu. Ama ertesi gün, e-postalarımı açtığımda, gönderici, Kerem Yılmaz konu, dersleriniz, Elif Hanım, dersleriniz bana gerçek edebiyatın sesini duyurma fırsatı veriyor. Söyledikleriniz üzerine düşündüm ve Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sından bir pasaj beni derinden etkiledi. Görüşlerinizi almak isterim. Size gönderebilir miyim? Ekrana uzun süre baktım. Sözler saygılıydı, hatta basit görünüyordu. Ama içinde fazladan bir anlam saklıydı sanki. E-postayı tekrar okudum. Kelimeler basit ve saygılıydı. Ancak satır aralarındaki anlam gözüme fazla derin geliyordu. Normalde, öğrencilerden böyle mesajlar almazdım. Çoğu, dersin sonunda teşekkür eder ve çıkar giderdi. Ama Kerem'in mesajı sanki benden daha fazlasını istiyordu. Yalnızca akademik bir yorum değil, bir tür bağlantı. Derin bir nefes aldım ve dikkatli bir yanıt yazdım. Kerem, derslerimin sizde böyle bir etki bırakmasına sevindim. Tabii ki pasajı gönderebilirsiniz, yorum yapmaktan memnuniyet duyarım. Gönderdikten birkaç dakika sonra gelen bildirimle irkildim. Teşekkür ederim, Elif Hanım. Bu benim için çok önemli. Ekliyorum. Dosyayı açtım. Gönderdiği pasaj, Kürk Mantolu Madonna'dan, Raif Efendi'nin Maria Puder ile karşılaşmasını anlatan kısımdı. İki karakterin birbirine yaklaşırken aralarındaki sessiz çekimi, belirsizlikle dolu ama kaçınılmaz bir yakınlaşmayı anlatıyordu. Pasajı okurken, garip bir şey fark ettim. Kerem'in sorduğu şey yalnızca metin üzerine bir analiz miydi? Yoksa bana bir mesaj mı veriyordu? Başımı salladım ve içimde yükselen rahatsız edici duyguyu bastırmaya çalıştım. Derslerde her şey aynı görünüyordu. Ama ben farklı hissetmeye başlamıştım. Kerem her zamanki gibi en ön sırada oturuyordu. Ama artık fark ettiğim şeyler vardı. Konuşurken beni doğrudan gözlerinin içine bakarak dinlemesi, hafif bir gülümsemeyle not alması, sınıftan son çıkan kişi olması. Bütün bunlar önemsiz detaylar mıydı? Yoksa bir şey mi ima ediyordu? Bir gün, dersin sonunda, öğrenciler teker teker çıkarken Kerem yerinde kaldı. Elif Hanım, bir dakikanızı alabilir miyim?
Kitaplarımı toplarken duraksadım. Tabii. Çantasından bir kitap çıkardı ve bana uzattı. Bu kitabı sizinle konuşmak istiyorum. Okurken aklıma siz geldiniz. Kitabı elime aldım. Orhan Veli'nin şiirleri. Elimde tuttuğum kitabın kapağına baktım, sonra Kerem'in yüzüne. Bu, öğrencilerimin bana kitap önerdiği ilk sefer değildi. Ama bir fark vardı. Peki ya siz? Hiçbiriyle konuşmadan bile, aranızda bir şeylerin olduğunu hissettiğiniz bir an yaşadınız mı? Yorumlarda bana anlatın. Bazen kelimeler olmadan da her şey söylenmiş olur. Rastgele bir sayfa açtım. Birden hatırladım seni, birdenbire, ansızın. Hiçbir şey düşünmezken. Bir an içimde bir sıcaklık hissettim. Gözlerimi Kerem'den kaçırıp kitabı kapattım. Bu çok güzel bir seçim, dedim. Siz de benim gibi düşündünüz mü, diye sordu, dikkatle yüzümü inceleyerek. Sesi sakindi ama içinde bir tür beklenti vardı. Ben de sakin olmaya çalışarak başımı salladım. Evet, şiir, bazen kelimelerin anlatamayacağını anlatır. Bir an sessizlik oldu. Sonra hafifçe gülümsedi. Öyleyse, üzerine konuşabilir miyiz? Kitabı elimde sıkıca tutarken içimde bir şeyin yerinden oynadığını hissettim. Tabii, dedim. Ama bu cevabı verirken, bu konuşmamın sadece şiir üzerine olmayacağını biliyordum. O akşam eve döndüğümde, penceremin önünde oturup şehre bakan ışıklara daldım. Elimde hala Kerem'in verdiği kitap vardı. Ve içimde, açıklamaktan kaçındığım bir his. O gece elimde Orhan Veli'nin kitabıyla uyuyakaldım. Ama zihnim uykuda bile durulmadı. Rüyalarımda, bana yöneltilen sessiz bakışları gördüm, cümlelerin arasına sıkışmış hisleri hissettim. Sabah gözlerimi açtığımda içimde bir ağırlık vardı. Günler geçtikçe fark ettim ki, ne kadar kaçınmaya çalışsam da Kerem'in varlığı beni etkiliyordu. Onun derslerdeki ilgisi, edebiyat üzerine sorduğu derin sorular, hatta sessizce oturduğu anlarda bile hissettirdiği o görünmez bağ. Bütün bunları görmezden gelmeye karar verdim. Dersleri profesyonelce yürütmeli, sınırları korumalıydım. Ama ne zaman sınıfa girsem, gözlerim ilk olarak onu arıyordu. Ne zaman bir soru sorsa, sesinde gizlenen tonu fark ediyordum. Ve ne zaman dersten sonra en son çıkan kişi o olsa, içimdeki gerginliğini bastırmaya çalışıyordum. Bir akşam, ders bittikten sonra pencereden dışarı baktım. Ankara'nın soğuk rüzgarı sınıfın camlarını titretiyordu. Diğer öğrenciler gitmişti ama o yine yerinde oturuyordu. "Bu akşam eve nasıl döneceksiniz?" diye sordu, çantasını toplarken. "Otobüsle," dedim, kendimi bir mesafe koymaya zorlayarak. Kerem kısa bir duraksamadan sonra başını salladı. "Beraber yürüyelim mi? Durağa kadar."
Bunu reddetmeliydim. Ama nedense, kelimeler boğazımda düğümlendi. Ve kendimi onunla yan yana yürürken buldum. Sokak lambalarının soluk ışığında, birlikte sessizce yürüdük. Soğuk hava yüzüme vuruyordu ama içimde başka bir sıcaklık vardı. Bir süre konuştuk. Kitaplardan, yazarlardan, şiirlerden. Ama sonra konu, ister istemez, başka bir yere evrildi. Elif Hanım, dedi Kerem, sesi bir an için farklı bir tona bürünerek. Durdum. Ona döndüm. Evet. Sizce bazı insanlar, ne kadar kaçınmaya çalışsalar da birbirlerini hissetmekten vazgeçebilir mi? Kalbim aniden hızlandı. Bu bir soru muydu? Yoksa bir itiraf mı? Gözlerini gözlerime kilitlemişti. Ne demem gerektiğini bilmiyordum. Sonunda, en güvenli cevabı verdim. Bazen, mantık duyguların önüne geçmelidir, dedim. Kerem hafifçe gülümsedi. Ama her zaman değil. Bu konuşmayı uzatamam. Başımla hafif bir hareket yaptım. Geç oldu. Evime gitmeliyim. Bir an duraksadı. Sonra nazikçe başını eğdi. Sizi durakta bekleyene kadar bekleyebilirim. Söyleyebileceğim bir şey kalmamıştı. Ama içimde bir şeyin çoktan sınırları aşmaya başladığını biliyordum. Sonraki birkaç gün boyunca mesafeyi korumaya çalıştım. Ama Kerem değişmemişti. Hala aynı dikkatle dinliyor, hala en ön sırada oturuyor, hala bazı cümleleri bana özelmiş gibi fısıltılı bir tonda söylüyordu. Sonunda, o akşam, ders bittikten sonra yine sınıfta kaldı. Elif Hanım, bir şey sorabilir miyim? Kitaplarımı toplamıştım, kapıya yönelmiştim. Ama durdum. Sorabilirsin. Kerem birkaç adım yaklaştı. Siz hiçbiriyle hiç konuşmadan bile bir şeyler hissettiniz mi? Bu soruya cevap veremeyeceğimi biliyordum. Ama o zaten cevabı almış gibiydi. Yavaşça, nazikçe elime dokundu. Sanki yıllardır dokunmak istemiş ama kendini tutmuş gibi. Kalbim durdu sandım. Aniden geri çekildim. Kerem, bu olmaz, dedim. Ama sesim güçlü çıkmadı. O ise gözlerini gözlerimden ayırmadı. Eğer gerçekten hiçbir şey yoksa, neden elinizi geri çekmeden önce bir an duraksadınız? Bu sefer cevap veremedim. Ve o sessizlik her şeyi söyledi. Ellerim titriyordu. O anın içinde sıkışıp kalmıştım. Kerem'in gözleri gözlerimdeydi. Sanki cevabı çoktan biliyordu ama yine de duymak istiyordu. Bir şey söylemeliydim. Bir şey yapmalıydım. Ama sadece duruyordum. Kerem, bu olmaz, diye tekrarladım ama sesim çok zayıf çıktı. Neden, diye sordu. Sesi alçak ama kararlıydı. Çünkü bu doğru değil. Sen benim öğrencimsin. Ben senden yaşça büyüğüm. Aramızda. Cümlemi tamamlayamadım. Aramızda ne var, Elif Hanım, dedi. Adımı ilk kez bu kadar doğrudan söyleyerek. Yutkundum. Bir şey söylemeye çalıştım ama içimde bir yerde, çoktan kaybettiğimi biliyordum. Sonunda sadece başımı iki yana sallayabildim. Bu hisler geçici, dedim ama kendime bile inanmıyordum. Kerem, gözlerimi dikkatle inceledi. Gerçekten öyle mi? Ona bakıyordum.
Ve o anda, ne kadar kaçarsam kaçayım, hislerimi saklayamayacağımı biliyordum. Çünkü her şey gözlerimde yazılıydı. Çünkü bu artık sadece bir öğrencinin öğretmenine duyduğu hayranlık değildi. Bu, benim kendime bile itiraf edemediğim bir duyguydu. O bir adım daha yaklaştı. Kalbim hızlandı. Ama tam o anda, geri çekildim. Hayır, dedim. Bu bizim sınırımız. Burada bitmeli. Kerem uzun bir sessizlik içinde durdu. Sonunda, gözleri yavaşça yumuşadı. Eğer bu sizin seçiminizse, saygı duyarım, dedi. Ve arkasını dönüp sınıftan çıktı. Onun gidişini izledim. Ve ilk kez, bu sınıfta kendimi tamamen yalnız hissettim. Günler geçti. Kerem derse gelmedi. Onun yokluğu sınıfta büyük bir boşluk bırakmıştı. Ama bunu fark eden tek kişi ben değildim. Bir gün, öğretmenler odasında otururken bir meslektaşım bana döndü. Kerem'i duydun mu, diye sordu. Bir an için kalbim durdu. Ne olmuş? Okulu bırakmış. İstanbul'a gidiyormuş. Üniversiteye girmeyi planlıyormuş. Boğazım düğümlendi. Ona ulaşamazdım. Gitmişti. Ve giderken, ardında sessiz bir soru bırakmıştı. Ya farklı bir seçim yapsaydım? O akşam pencerenin önünde oturdum. Ankara'nın sokak lambaları soluk bir ışıkla yanıyordu. Ve ben, her şey bittiği halde, hala onun gözlerini düşünüyordum. Ama artık çok geçti. O çoktan gitmişti. Ve ben, onsuz kalmayı seçmiştim.